Vehbi Koç Sağlık Kuruluşları çatısı altında hizmet veren Bodrum Amerikan Hastanesi'nden kardiyolog Doktor Nejat Sönmez, Kent TV'de yayınlanan Sağlıklı Yarınlar programına konuk oldu. Koroner kalp hastalıkları teşhis ve tedavisi ile sanal anjiyografi hakkında önemli bilgilerin paylaşıldığı programda kalp sağlığı ve COVID-19 salgınının kalp hastalıklarına etkilerine değinildi. Koroner kalp hastalıklarının dünyada ölümcül hastalıklar sırasında ilk sıralarda olduğunu söyleyen kardiyolog Doktor Mehmet Nejat Sönmez şunları söyledi.
Mutlaka insanoğlu canlı, hareket etmesi lazım. Fakat biz insanları özellikle de bir yaş sonrasında, yani böyle 50 yaş ve üzerindeki insanların daha çok hareket edip hastalanmaması lazım ama biz onları evlere tıkıyoruz ve hareketlerine mani olup bir şekilde bu hastalıkları aslında artırıyoruz.
Evet.
Kalp ve damar hastalıklarıyla birlikte özellikle pıhtılaşma sorunu oldukça fazla oluyor. Hareketsizlik bu işin temeli, yani maalesef.
Temeli, evet.
Evet.
Koroner kalp hastalıklarının tanı ve tedavisinde çok önemli yeri olan koroner anjiyografi ve sanal anjiyografinin önemini belirten kardiyolog Doktor Mehmet Nejat Sönmez sözlerine şöyle devam etti.
Bizim için biraz önce bahsettim ya, plaklar çok önemli. Koroner damarlardaki plaklar, bu plakların tespiti, damar tıkanıklığı veya işte bir takım böyle koroner sıkıntı, problem düşündüğümüz hastalarda ilk başta anjiyo teklif ettiğimizde yok ben bunu istemem, işte başka bir şey yapın falan dendiğinde
Evet. Bir alternatifiniz var mı elinizde diye sorduklarında.
arada evet, yani arada kalan vakalar o bir. Bir de koroner kalp hastalığında genetik faktörler çok önemli. Eğer erken yaşlarda anne babası kalp hastalığı yaşadıysa veya kalp krizinden vefat ettiyse onlara böyle erken yaşlarda uyguladığımız bir yöntem.
Covid-19 salgını ve kalp hastalıkları ilişkileri hakkında konuşan Doktor Sönmez şunları ifade etti.
Covid-19 malum bütün dünyada en büyük problem.
Evet.
Tıp camiasının da bu konuda kafası çok karışık. Hala hastalığın hangi şekilde hastaları, insanları etkilediği, hangi organları nasıl etkilediği ve tedavileri konusunda halen oturmuş bir takım şeyler yok. Aşılar da zaten çok erken devreye girdi. Aşıların güvenilirliği hakkında da hala sıkıntı var ama yapılan tabii şimdi aşılama birkaç aydır devam ediyor bütün dünyada.
Evet, evet.
Ama aşıların olumlu etkilerini görüyoruz.
Covid-19'un pıhtılaşmayı tetiklediğini vurgulayan Doktor Sönmez sözlerine şunları ekledi.
Aslında COVID-19 görüntü itibariyle bir damar hastalığı. Damarın iç kısmı, endotel dediğimiz kısmı resmen böyle kemiriyor. Kemiriyor ve bir pıhtıya sebep olabiliyor.
Neden oluyor?
Evet.
Evet.
Eğer hasta damar hastalığı geçmişi varsa, bu sadece kalp damar hastalığı değil, beyinle ilgili de olabilir. Yani bir stroke geçirdiyse, bir inme geçirdiyse veya işte bir pulmoner emboli yaşadıysa, bunların hepsi aslında damar hastalıkları.
Evet, evet.
Onların riski çok daha fazla oluyor. Tabii ki her hastalıkta olduğu gibi bunların da bir takım tedavileri var. Bizim temelde bu tür hastalarda kuvvetli kan sulandırıcıları veriyoruz. Tedavi protokolünde de var zaten şu anda COVID-19 tedavi protokolünde.
Programın sonlarına doğru koroner kalp hastalarının doktor takibinde olması gerektiğini vurgulayan Doktor Sönmez, hareket etmenin, kolesterol düzeylerinin normal seviyelerde olmasının ve tansiyon kontrolünün önemli olduğunu sözlerine ekledi.